Biraz kendimden bahsederek başlamak istiyorum. Ben Muhammed Kadir Yücel, Gelato firmasında Backend Engineer olarak çalışıyorum. Gelato firmasında aslında biz Web3'ün bir bulut platformu olmaya çalışıyoruz ve bununla alakalı da çeşitli servisler sunuyoruz. ROLLUP terimini duydunuz mu? Son zamanlarda oldukça popüler. Son ürünümüz de aslında Rollup'ı servis olarak sunmak. Yani bu sayede Web3 üzerinde bir bulut platformu olmaya başladık Gelato firmasıyla. Ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum 2018 yılında. Kariyerime direkt blockchain ile başlamadım. Öncelikle TÜBİTAK Bilgem'de gerçek zamanlı işletim sistemleri projesinde yer aldım. Burada havacılık araçlarına, havacılık yazılımları geliştirdik. Daha sonra burada 2,5-3 yıla yakın süren deneyimimin ardından blockchain sektörüne atıldım aslında. Blockchain sektöründe şu an remote olarak çalışıyorum. Ben İstanbul'da ikamet etmekteyim. İstanbul, Türkiye'den yurt dışına hizmet sağlamaktayım. İlk olarak blockchain alanında Güney Kore merkezli bir firmayla çalıştım. Burada daha Ethereum Proof of Stake yapısına geçmeden önce, daha henüz Proof of Work'teyken farklı bir blockchain yapmaya çalıştık. Proof of Authority konsensusuyla çalışacaktı. Tamamen sıfırdan, Ethereum'dan bağımsız ayrı bir blockchain olarak düşünün. Böyle bir projede yer aldım bir sene kadar. Daha sonra Gelato ile tanıştım ve şu an Gelato'da Backend Engineer olarak çalışmalarıma devam etmekteyim. Burada çeşitli servislerde Gelato'nun sunduğu birçok kısmında yer alma fırsatı edindim. Sunumun ilk kısmında dediğim gibi önce biraz Gelato'dan bahsedeceğim. Ama burada Gelato'dan bahsederken aynı zamanda Ethereum'un ve blockchain sektörünün nereye evrildiğini de biraz görmüş olacağız. Çünkü Gelato aslında gündemi takip eden, gündeme hızlı bir şekilde adapte olabilen bir firma. Ürünlerimizi hemen gündeme uygun bir şekilde çıkarabiliyoruz ve bu şekilde servisler sağlayabiliyoruz. Son zamanlarda bilmiyorum Ethereum'un güncellemelerini ne kadar sıklıkla takip ediyorsunuz ama son Ethereum güncellemeleri genelde hep Ethereum'un daha ucuz, daha genişletilebilir, daha ölçeklendirilebilir bir şekilde çalışması üzerine. Mesela en sonki büyük güncellemesi ise ROLLUP dediğimiz ROLLUP networklerin daha ucuz bir şekilde çalışmasını sağlamak üzerineydi. Biz de aslında Gelato olarak en son ürünümüz şu an ROLLUP as a Service diyoruz. Bu ne demek? Tek bir tıkla aslında siz artık yeni blockchain'ler oluşturabiliyorsunuz.
Hocam orada ben bir şey sormak istiyorum. Tek bir tıkla blockchain'ler oluşturabiliyoruz ya.
Tabii.
Bu oluşturulan blockchain'lerin birbirinden bir farkı oluyor mu yoksa yalnızca bir ürünü tek tıkla mı oluşturuyoruz?
Şöyle, blockchain'ler tamamen birbirlerinden farklı ağlar aslında bu tek tıkla oluşturduğumuz ağlar. Biz burada şu sunumun girişinde size göstereyim. App chain dediğimiz bir kavram var aslında.
Şimdi blockchain'in üzerinde smart kontratlar, yani akıllı kontratlarla biz ne yapıyorduk? Aslında uygulamalar oluşturuyorduk. Fakat bunların hepsi hangi ağı kullanıyor? Hepsi Ethereum ağını kullanıyor ve hepsi ortak bir ağda bir paylaşım yapıyorlar. Bu aslında istediğimiz bir şey. Ama bir yandan da bazı uygulamalar ağı o kadar kilitliyor ki benim kendi uygulamam çalışamaz hale geliyor. Veya benim uygulamama Ethereum'un konfigürasyonu uyumlu değil. Ben bu noktada kendi blockchain'imi yapmak istiyorum aslında ve bu blockchain'i kendi ihtiyaçlarıma göre konfigüre etmek istiyorum. Bu ne demek? Saniyede üretilen blok sayısını arttırabilirim, azaltabilirim. Saniyede işlenen transaction sayısını belirleyebilirim. Bütün konfigürasyon bana ait ve bu blockchain tamamen bana ait bir blockchain olacak ve Ethereum'un üzerinde çalışacak ve Ethereum'un güvenliğinden de faydalanmış olacak. Şu an günümüzde öyle roll-up'lar var ki bu roll-up blockchain'leri sadece bir uygulamaya hizmet etmek için tasarlanmış. Yani sadece bir uygulama var içinde. Onun dışında alternatif uygulamalar yok. Sadece uygulamayla bağlantı sağlıyor. Biraz roll-up'lardan da bahsedeceğim size. <clears throat> Ama her şeyden önce arkadaşlar Web3'ü anlamak için Web 2 dediğimiz, yani günümüzde kullandığımız bu web uygulamalarını, internet sayfalarını biraz iyi anlayabiliyor olmak lazım. Çünkü Web 3 tek başına blockchain üzerinde çalışan bir sistem değil. Yani biz Web 3 için bir uygulama yapmak istediğimizde sadece blockchain'e bir akıllı kontrat yükledim ve bitti olmuyor. Bunu bir şekilde kullanıcıya sunabilmek için aslında Web 2 uygulamalarından da faydalanmamız gerekiyor. Web 2 dediğimiz uygulamalar aslında bankacılık uygulamaları, şu an kullandığımız Google'ın Meet uygulaması, sunum yaptığımız uygulamalar, Google gibi uygulamalardan bahsediyorum. Standart web uygulamaları. Şimdi bu web uygulamaları da biz ölçeklenmeye ihtiyaç duyduk. Niye? Günümüzde aslında artık yüz binlerce cihaz internete bağlanıyor ve bu uygulamalara aktif bir şekilde erişiyorlar ve birçok istek var artık. Bu isteğin altından kalkabilmek için ölçeklenmesi gerekiyor bu uygulamaların. Ölçeklenmek ne demek? 1000 tane istek geliyorsa bu 1000 isteğe cevap verebilmeli, 10 tane istek geliyorsa 10 tane isteğe cevap verebilmeli ve buna göre uygulama kendisini ölçekleyebilmesi gerekiyor. Şimdi Web 2'de bu büyük bir problemdi. Niye? İlk Web 2 uygulamaları aslında, ilk internet uygulamaları herkes kendi evindeki bilgisayarlarıyla bunu host ediyordu. Bu ne demek? Ben kendi evimde bir internet sitesi ayağa kaldırıyorum ve bunu internete sunuyorum. Buna Avrupa'daki birisinin erişmesi çok zaman alacak. Niye? Çünkü benim evimin interneti yavaş. Fiziksel olarak aramızda çok mesafe var. Ve aynı zamanda benim evimde bir elektrik kesintisi olduğunda, enerjiyle alakalı problem olduğunda, bilgisayarım çöküp kapandığında, ısındığında ne olacak? Benim uygulamam erişilemez hale gelecek. Bu aslında global olarak ölçeklenemeyen bir uygulama altyapısıydı. Bunu çözmek için ilk örnekler ne çıktı? Paylaşımlı hosting dediğimiz, bilmiyorum daha önce kullandınız mı hiç? Böyle çok basit, sadece statik web sayfalarını yükleyebildiğiniz hosting siteleri var, hosting platformları var. Bunlar ortaya çıktı. Bunlar ne demek?
Evde bir bilgisayar yerine artık şirketlerin sunucularında bu uygulamalar saklanır hale geldi. Ve bu şirketler bu sunucuları dünyanın farklı yerlerine yerleştirdikleri için her yerden hızlı bir şekilde erişilebilir hale geldi. Ve işte elektrik kesintisine karşı bana güvenlik de sağladı, jeneratör sağladı, internet hızı yüksek, ağ bant genişliği yüksek vesaire. Fakat burada da bir problem vardı. Nedir bu? 3-4 tane uygulama diyelim ki aynı paylaşımlı bilgisayara geldi. Uygulamalardan bir tanesi çok fazla istek almaya başladığında benim uygulamama artık erişim sağlanamıyordu. Çünkü bütün ağ genişliğini öbür uygulama tüketiyordu. Yani adil olmayan bir kullanım olmaya başladı ve benim uygulamam başkası yüzünden erişilemez hale geldi. Bunu çözmek içinse artık günümüzde hani Web2 uygulamalarının ölçeklenmesinin son evresi dediğimiz bulutta sanal makinalara geçtik. Google Cloud, Azure, AWS gibi işte çeşitli bulut sağlayıcıları var. Bu bulut sağlayıcıları bize şöyle bir altyapı sağlıyor. Tamamen sanal bir altyapı. Altta kaç tane bilgisayar var, bu bilgisayarların teknik özellikleri nasıl, işlemci güçleri, bellek miktarları, diskleri hiçbiri bizim umurumuzda değil. Biz sanal makineler üzerinde çalışan uygulamalar yazıyoruz. Ve bu sanal makinelerin kaynakları da isteğe göre arttırılabilir, azaltılabilir hale geldi. Bu bize neyi sağlıyor aslında? Benim uygulamam 10 tane istek alıyor diyelim. 10 kişi bağlanıyor web uygulamama. Sadece 10 kişiye hizmet edecek küçük bir kaynakla uygulamam çalışıyor. Fakat bir anda istek artışı oldu diyelim ve 1000 kişi bağlanmaya başladı. Benim uygulamam eskisi gibi artık çökmüyor veya yavaşlamıyor. Bir anda bu sanal makinelerin sayısı arttırılıyor ve benim uygulamam ölçekleniyor ve 1000 kişiye cevap verebilir hale geliyor. Bu aslında Web 2'deki ölçeklenmenin son evresi. Günümüzde birçok altyapı bunu kullanıyor artık. Sosyal medya ağları, çok fazla istek alan, çok fazla veri saklayan bütün web uygulamaları bu altyapı sayesinde yüz binlerce kişiye, milyonlarca kişiye aynı anda hizmet edebilir hale geldi. Şöyle bir bakışımız var aslında bizim. İnternet tek büyük bir bilgisayar değildir. İnternet nedir peki? İnternetin tanımını yapacak olsak, birbirine bağlanmış bilgisayarların ağıdır aslında. İnternet dediğimiz kavram aslında birden fazla farklı konumda yer alan bilgisayarların birbirleriyle iletişim kurduğu bir ağ. Web 2'deki uygulamalarımız aslında asenkron dediğimiz bu buluttaki sanal makine servisleriyle ölçeklenmiştir. Günümüzde artık bu asenkron bulut servisleri Web3 uygulamalarında ölçeklendiriyor. Şimdi biraz Web3'ün bu şekilde gelişiminden de bahsedeceğim.
Biz ilk başladığımızda blockchain sektörü aslında ilk ayağa kalktığında neyle başladı? Bitcoin'le başladı. Yani monolit birkaç chain'den artık bulutta sınırsız sanal chain'lere gidebiliyoruz günümüzde. Şu an günümüzün en popüler konusu bu. Birden fazla sanal chain'i aktif bir şekilde ayağa kaldırabilmek, hızlıca uygulama başına bir tane blockchain oluşturabilmek gibi günümüzde çok aktif bir konu var. Ethereum da buna yönelik bir sürü güncelleme alıyor zaten. Biraz Web3'teki ölçeklenmeden bahsedeceğim. Web3'te ilk başladığımızda neyle başladık? Bitcoin'le başladık. Bitcoin aslında dönemi için çok güzel bir teknoloji. Fakat Bitcoin'deki sınır nedir? Bitcoin'de uygulama çalıştıramazsınız. Bitcoin sadece Bitcoin token'ının transferleri içindir ve tek bir amaca hizmet eder. Tek bir özel amacı vardır. Ve bu blockchain'i ben farklı amaçla kullanamıyorum. Çok güzel bir teknolojik altyapı var. Çok güzel bir bilgisayar ağı kurulmuş. Birbirlerine güvenen bir yapı kurulmuş, altyapı kurulmuş. Ama ben bunu sadece Bitcoin transferleri için kullanabiliyorum. Ve uygulamalarımda kullanamıyorum. Ben yeni bir uygulama geliştirmek istediğimde ne yapacağım? Bu sistemde yeni bir blockchain geliştirmek zorundayım. Bu blockchain'ler için yeni insanlar bulup yeni bilgisayarlardan ağ oluşturmam gerekiyor. Yeni bir altyapı kurmam gerekiyor sıfırdan. Bu çok zor bir süreç. Size aslında ilk bahsettiğimde demiştim ya, daha Ethereum Proof of Stake'e geçmeden önce ben bir projede yer aldım. Biz burada kendi blockchain'imizi yapmaya çalışıyorduk. Biz orada aslında özel bir isteğe cevap için bir sıfırdan blockchain yapıyorduk. Bu çok masraflı bir şey, çok vakit alan bir şey ve bu blockchain'i tamam teknik olarak kodunu yazdınız, her şeyi hazırladınız, yaptınız, bitti. Buna güvenliğini sağlamak için dünyanın çeşitli yerlerinde bilgisayarlar ayağa kaldırmanız gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacaksınız? İnsanları bu network'e, bu blockchain'e nasıl çekeceksiniz? O yüzden ölçeklenebilir bir altyapımız yok, altyapısı yoktu Bitcoin'in. İlk ölçeklenebilir güncellemeye aslında Ethereum olarak bakabiliriz. Ethereum bize neyi sağladı? Bu blockchain teknolojisinin üzerine dedi ki biz akıllı kontratlarla aslında programlanabilir bir altyapı sağlayacağız. Yani ben artık bu blockchain üzerinde istediğim uygulamayı çalıştırabiliyorum. Bu neye benziyor? Evdeki bilgisayarlardan o şirketlerin sağladığı sunuculara geçmiş gibi olduk. Birileri bize bir altyapı sağlıyor ve ben bu altyapı üzerinde artık uygulamalarımı koşturuyorum. Fakat burada bir problem var Ethereum'da. Hala bunu çözmeye çalışıyorlar. Nedir bu problem? Akıllı kontratlar ortak bir ağı, yani uygulamalar ortak bir ağı paylaştığı için eğer bir uygulama ağı çok yoğun kullanıyorsa diğer uygulamaları çalışmasını engelliyor. Aynı o Web2'de olduğu gibi. Ne demek mesela? NFT dropları olur, airdroplar olur mesela. Bunlar çok ağda yük oluşturan işlemlerdir. Çünkü popüler olur ve binlerce kişi aynı anda airdrop'a girmeye çalışır. Bu durumda ne oluyor? Aslında airdrop yapan uygulama ağda pahalılığa neden oluyor ve diğer uygulamaları yavaşlatıyor ve kitlemeye başlıyor.
Bu durumda aslında Ethereum'un da ölçeklenebilirliği yavaşladı. Artık ölçeklenebilir bir durumda değil çünkü uygulamalar birbirlerini etkiliyor. Peki bu noktada ne diyoruz? Sunumun en başında demiştim, app chain'lerden bahsetmiştim. Artık roll-up'lar var. Ben roll-up'lar sayesinde kendi uygulamama yeni bir blockchain oluştururum ve başka hiçbir uygulamadan etkilenmeden kendi uygulamamı çalıştırabilirim. Diyelim ki birisi airdrop yapıyor. O kendi uygulamasında olacak. Benim blockchain'imde bir sıkışıklığa neden olmayacak ve pahalılığa neden olmayacak. Ben ucuz fiyata, sabit fiyata işlemlerle kendi uygulamam için kendi blockchain'imde artık hizmet sağlayabilirim. Burada rollup network'leri ayağa kaldırmak, rollup blockchain'leri oluşturmak görece sıfırdan blockchain oluşturmaya göre çok kolay. Ama bu da çeşitli böyle altyapılar gerektiriyor. Çeşitli programların ayağa kaldırılmasını gerektiriyor. Biz bu yapıda işte Gelato olarak, şu an aktif olarak Rollup as a Service dediğimiz bir yapı sunuyoruz. Bu serviste birkaç tıklamayla istediğiniz konfigürasyonda aslında blockchain oluşturabiliyorsunuz. Bu da ne demek mesela? Temel katmanda işte Optimism, Arbitrum, Polygon gibi teknolojileri kullanarak bir yapı oluşturuyorsunuz. Bu yapının üzerine şu uygulamaları örnek olarak verdik. Bunları bağlayabiliyorsunuz kendi blockchain'in üzerinde ve üçüncü parti servislerle aslında etkileşimli bir şekilde kendi blockchain'iniz ayağa kalkmış oluyor. Burada şöyle bir hani kısa bir videomuz var mesela, nasıl oluşturuyoruz bu rollup'ı. Her blockchain'e isim verip kendi chain ID'sini veriyorsunuz. Kendi teknolojilerinizi seçiyorsunuz ve hangi uygulamalarınızı istediğinize dair seçenekleri yaptıktan sonra blockchain'iniz aslında ayağa kalkıyor. Bu artık kendi başına bir blockchain. Şimdi burada rollup teknolojisinden biraz bahsedeceğim. Bu oldukça güncel bir teknoloji. Hani Ethereum ağında blockchain teknolojilerindeki böyle son dönem teknolojilerden bir tanesi. Aslında rollup dediğimiz her şey katman olarak yine Ethereum'a bağımlı. Bu ne demek? Biz artık transaction'larımızı Ethereum'da çalıştırmıyoruz. Kendi blockchain'imizde çalıştırıyoruz şu katmanda. Bu katmanda çalıştırdığım blockchain'deki transaction'ları ben topluyorum ve topladıktan sonra Ethereum'a tek transaction'da yazıyorum. Bu ne demek? Bunu niye yapıyorum aslında? Ethereum benim için güvenilir, sağlam, çökmeyecek bir ağ, blockchain ağı. Benim bunun güvenilir altyapısından faydalanmam lazım. Aslında biz Rollup'ta niye daha hızlı çalışabilir hale geldik? Niye daha ucuz hale geldik? Şimdi execution katmanında diyelim ki biz burada 1000 tane transaction çalıştırıyoruz. Bu 1000 tane transaction'ı topluyorum. Bunu ben bir transaction olarak Ethereum'a yazıyorum.
Sistem aslında bu. Ben her 1000 işlemde bir kere Ethereum'a gidiyorum. Bu sayede ben hala Ethereum'un bu güvenli altyapısından faydalanıyorum. Ama şurada çok daha hızlı bir şekilde işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum.
Hocam peki bir şey sorabilir miyim?
Burada işte evet.
Yapılan işlemlerde bir hata veya bir sıkıntı çıkması durumunda hepsini bir yolluyoruz ya örneğin. Oradan geriye dönük nasıl bir iyileştirme alınabiliyor?
Evet.
Mesela Ethereum'a toplu bir şekilde yolluyoruz ama mesela 1000 işlemin bir iki tanesinde bir sıkıntı var.
O şöyle, burada işte iki teknoloji var şu an. Birisi Optimistic dediğimiz, diğeri de Zero Knowledge dediğimiz iki teknoloji var aktif olarak geliştirilen. Optimistic olanlar da o transaction gerçekleştikten sonra bir challenge süresi var. Yani ben bu transaction'a karşı herhangi birisi bir challenge üretmiyorsa bu transaction benim için geçerlidir ve doğrudur. Zero Knowledge'da da o transaction, bu Zero Knowledge dediğimiz matematik formülleriyle hesaplanıyor ve bunun doğruluğu zaten transaction'la beraber kanıtlanıyor ve anında zaten kanıtlanmış bir transaction oluyor. Kanıtlanmadan Ethereum'a inmiyor bu transaction'lar. Yani eğer transaction Ethereum'a indiyse bu benim için doğru demektir. O doğruluk, hani transaction'daki problem daha şu katmanda çözülüyor. Bir de data availability katmanı var. Bu ne demek aslında? Şimdi burada biz transaction'ların içerisinde aslında her bloğun içinde bir veri var, değil mi? Bu veriyi bir yerde saklamamız gerekiyor. Nerede saklayacağız? Bütün transaction'ları topladığımda aslında bu data yine Ethereum'a inmiş oluyor. Fakat sıkıntı ne burada? Ethereum'da çok büyük bir data yazacağım için yine pahalılığa sebep oluyor. Ve Ethereum'daki dataya erişmek için büyük bir node'a erişmem gerekiyor. Yani bütün datayı indirmiş bir node'a erişimim olması gerekiyor. Bunun için de alternatif olarak Data Availability katmanı denen bir katman var. İşte Avail, Celestia gibi çeşitli teknolojiler var bunun için. Burada biz datayı Ethereum'a değil de buradaki Data Availability ağlarına yazıyoruz. Bu opsiyonel bir şey. Buna yazdığınız zaman aslında datayı da daha ucuz bir şekilde şu network'te saklıyorsunuz ve datayı daha kolay erişilebilir hale getiriyorsunuz. Ama Ethereum'da mesela şu an güncellemeler yapılıyor. Bunu daha iyi hale getirmek istiyorlar. Data Availability daha ucuz hale getirmek istiyorlar. Ki bu güncellemenin ilk aşaması zaten geçtiğimiz ayda ağa aktarıldı. Burada aslında biz bir blockchain'e baktığımızda, yani rollup chain'e baktığımızda nasıl bir yapı var? Şu ortadaki kutu aslında klasik bir blockchain. Nedir bu? Bir tane execution layer'ım var. Transaction'ları çalıştırdığımız katmanım var. Ve buna dışarıdan eriştiğim, işte MetaMask gibi cüzdanları bağladığım bir RPC bağlantı noktası var. Ben bu blockchain katmanı üzerine bir tane block explorer oluşturduğumda aynı Ethereum'daki gibi bir block explorer'ım oluyor. Ve şu an rollup'ta en büyük fark ne oluyor? Aslında şu Ethereum'a inen kısım oluyor. Yani buradaki transaction'lar toplanıp bir paket haline getiriliyor ve Ethereum ağında bir kontrata yazılıyor aslında.
Burada roll-up'larda şöyle bir fark var. Siz bir roll-up blockchain oluşturdunuz diyelim ve kullanıcılarınızı Ethereum ağından kendi ağınıza taşımak istiyorsunuz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor aslında? Buradaki tokenları bu ağa aktarmanız gerekiyor. Bunun için roll-up'larda bir de bridge dediğimiz bir yapıda, uygulamada sunuyoruz. Bu uygulama sayesinde aslında Ethereum'daki tokenlarınızı bu özel spesifik oluşturulmuş rollup blockchain'ine aktarabilir hale geliyorsunuz. Daha sonra bu rollup chain üzerinde çeşitli uygulamalarla aslında yine aynı şekilde bunu bir Ethereum ağı gibi düşünün. Smart kontratları yükleyip bu blockchain ağı üzerinde istediğiniz uygulamaları çalıştırabiliyorsunuz. Biz mesela Gelato'da işte iki tane farklı ürünümüz var mesela. Functions ürünümüz var, Relay ürünümüz var. Bu Functions dediğimiz şey, ilerleyen slaytlarda geleceğim. Akıllı kontratları otomatize etmeye çalışan bir ürün. Akıllı kontratlarda işte dakika bazlı, her 10 dakikada bir bir fonksiyonu çalıştırabiliyorsunuz. Relay dediğimiz ürün aslında gaz ücreti olmadan transaction gönderebiliyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve aynı zamanda bu oluşturulan yeni rollup chain diğer chainlerle iletişime geçmek isterse de yine üçüncü parti chainler arası mesajlaşma sağlayan platformlarla da bu işlemi gerçekleştirebiliyor. Yine ilerleyen zamanlarda aslında bu dikey ölçeklenmenin bir örneği. Artık ne oldu? Biz Ethereum'u ölçekleyebilir hale geldik yeni roll-up'larda. Her uygulamaya bir tane blockchain oluşturarak uygulamaları ölçekledik. Ve uygulamayı kendi içinde ölçeklemek istersek de aslında yatay ölçeklemeyle bunu yapabilir hale geleceğiz. Ve artık Web3 uygulamaları için de ölçeklenme problemini büyük oranda çözmüş olacağız. Aslında internet gibi düşünürsek de Ethereum da artık günümüzde tek büyük bir bilgisayar olarak değil, birbirine bağlantılı bu rollup chain'lerinin bir Web3 ağı olarak düşünebiliriz. Burada biz yani Gelato sistemini kullanan Ethereum'daki bazı uygulamalar var. Onların örneklerini paylaştım. Hani bu teknolojileri merak eden arkadaşlar da bu sayfaya bakıp araştırabilirler. 500'e yakından fazladan uygulamamız var. Şu an 7 milyondan fazla işlem Ethereum üzerinde Gelato tarafından çalıştırılmış oldu. Evet, Gelato kısmı bu kadar. Gelato'da da yaptığımız diğer ürünleri göstereyim ve oradan biraz hani fikir edinmiş olalım. <clears throat> Rollup as a Service'i anlattım zaten. Rollup'ları anlattım. Mesela Relay uygulamasından bahsetmiştim. Mesela Relay, bir web uygulamasının en büyük problemi nedir sizce? Biraz düşünelim, beraber düşünelim. Sizin aklınıza ilk ne geliyor? Siz bir web uygulaması geliştirdiniz ve bu uygulamaya kullanıcı almak istiyorsunuz. En büyük problem nedir sizce?
Genelde pahalı olmasından kaynaklı şikayetler oluyor ama roll-up'larda biraz daha ucuz.
Evet.
Evet, roll-up'lar da daha ucuz. Şöyle düşünün. Ethereum'da bir uygulama geliştirdiniz. Web3 uygulaması geliştirdiniz. Bu uygulamayla etkileşim için ne gerekiyor? Gaz ücreti gerekiyor, değil mi? Gaz ücreti için ne gerek? Ethereum lazım. Şimdi ben blockchain'le yeni yeni ilgilenmeye başlayan birisiyim ve sizin çok güzel uygulamanızı gördüm ve bunu kullanmak istiyorum. Ama bana ne gerekiyor? Bir tane MetaMask'tan cüzdan oluşturmam gerekiyor. Bu oluşturduğum cüzdanın içerisinde Ethereum bulmam gerekiyor. Bu Ethereum'u bulduktan sonra ancak ben sizin uygulamanızla iletişime geçebiliyorum, değil mi? O gaz ücretini karşılayabilmem için. Bu benim için çok uzun bir süreç. Yani bir yerden Ethereum satın almam lazım. Bir yerden Ethereum bulmam lazım. Bu cüzdanı atmam lazım ve iletişime geçmem lazım bu uygulamayla. Siz bir yeni uygulama çıkardığınızda bunu bir de kullanıcıya öğretmeniz gerekiyor eğer bilmiyorsa. Zaten şu an blockchain'de böyle o genel kanıya, genel o kullanılabilirliğe ulaşılamamasının en büyük engellerinden bir tanesi de bu. Bu Relay dediğimiz uygulamayla aslında siz bu uygulama geliştiricisi olarak kullanıcılarınıza gaz ücreti olmayan işlemler sağlayabilir hale geliyorsunuz. Temel amacı bu. Kullanıcı off-chain bir mesajı sadece imzalıyor. Chain'deki işlem sizin bir hesabınız üzerinden gaz ücreti karşılanıyor. <clears throat> Sistem bu. Bu Relay ürünündeki sistem bu aslında. Ne oluyor bu sefer? Kullanıcınız uygulamaya girdiğinde gaz ücretiyle alakalı bir şey düşünmüyor. Yani cüzdanında herhangi bir Ethereum olması gerekmiyor. Mesela bir kullanıcıyı ilk onboard ettiğinizde bu sistem sayesinde çok hızlı bir şekilde adapte olmasını, öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Diğer uygulamamızdan bahsedeyim kısaca. Mesela Web3 Functions diyoruz biz bunlara. Şimdi akıllı kontrat sistemlerine biraz geleceğiz. Akıllı kontratlardaki en büyük kısıt nedir? Akıllı kontratları siz çağırmadığınız sürece, onlara bir sorgu göndermediğiniz sürece çalıştıramıyorsunuz. Akıllı kontratlarda bir otomasyon yapamıyorsunuz. Yani her 5 dakikada bir çalışsın, her 10 dakikada bir çalışsın diye bir mantık yok ne yazık ki. İşte biz burada bu problemi çözmeye çalıştık. Ne yapıyoruz burada aslında? İster bir süre bazlı, işte bir her gün, 10 günde bir, saat başı çalıştırılacak şekilde veya her blokta veya chain üzerinde bir event oluştuğunda şeklinde siz bir schedule tanımlıyorsunuz. Biz bu schedule'da sizin belirlediğiniz şu web bir fonksiyon yazıyorsunuz, TypeScript. Bu fonksiyonu çalıştırıyoruz ve bu fonksiyonun içerisinde siz aslında istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bulut sistemlerinde işte lambda fonksiyonlar var. Onlara benziyor biraz. Google'ın Cloud Run'ına benziyor mesela. Onun gibi düşünün. Biz bu fonksiyonu çalıştırıyoruz ve bunun sonucunda aslında siz akıllı kontratınızı güncelleyebiliyorsunuz. Bu mesela nerede kullanılabilir? Diyelim ki siz on-chain, blockchain üzerinde hava durumu bilgisine ihtiyacınız var saatlik olarak.
Bunu sadece akıllı kontratlarla yapamazsınız. Niye? Çünkü hava durumunu bir API'den çekmeniz gerekiyor. Bu API'den çekeceksiniz ve bunu her saat çekmeniz gerekiyor. Akıllı kontrat bir API'ye erişemez. Yani Ethereum'dan Web2 ağına çıkmak gibi bir yolunuz yok ne yazık ki. İşte böyle bir otomasyon aracıyla API'yi her saat kontrol edip oradan gelen datayı akıllı kontratınıza yazabilirsiniz mesela. Diğer servislerimiz de mesela Rollup'ın alternatif olan servislerimiz de bunlar. Bir de VRF var. Bu da blockchain üzerinde random number üretmek için aslında. Bu niye önemli? Bu daha teknik bir konu. Şu an hani sunumumuza çok yetmez ama biz blockchain üzerinde bir işlem yapıyorsak ve bu işlem için randomlık gerekiyorsa, rastgelelik, bunun verifiable olması gerekiyor. Eğer olmazsa bu hacklenmeye çok açık bir altyapıdır. Bu aslında uygulama sayesinde verifiable bir randomness sağlayabiliyoruz akıllı kontratlara.